Değerli arkadaşlar, hayatımızın kontrolünü %100 olarak elimize almak istiyorsak o zaman olabileceklere karşı direnişimizi sıfırlamamız lazım. Başka bir kelimeyle tam bir teslimiyet göstermemiz lazım. Bakın, videolarımız genelde bu mevzuyla alakalı oluyor. Geçen haftalarda bir video paylaşmıştık bununla alakalı ve bir arkadaşımızın yorumunu okudum. Yorum bölümünde şöyle bir ifadede bulunmuş. Demiş ki, hocam her şey çok güzeldi ama teslim olmak çok korkunç bir şey. Teslim olmak neden çok korkunç geliyor? Bakın, çünkü teslim olmaya, kontrolü bırakmaya alışık değiliz. Evet, hayatın kontrolünü ancak elimize almamızın tek yolu teslimiyet. Ama kontrolü bırakma niyetiyle bu yola girdiğiniz takdirde kontrolü elinize alırsınız. Ve kontrolün ne olduğunu bakın burada izah etmek istiyorum. Şimdi hayatınızı kontrol etmenin en güzel yolu zaten hayatınızı en güzel şekilde kontrol eden, yönlendiren ve devamlı güzel bir şekilde gelişmesi için, güzel bir şekilde oluşması için bize devamlı ilham veren, işaretler veren, yönlendiren Cenab-ı Hakk'a tam bir teslimiyetle, yani asıl kontrol edene tam bir teslimiyetle hayatınızda tekrar kontrolü elinize alabilirsiniz. Bakın, bu söylediğim cümlelerin dışındaki tüm gayretiniz, enerjinizi, yaşam enerjinizi israf etmekten, yorulmaktan ve sonuç olarak da bitkinlikten başka bir şey ortaya çıkarmayacaktır. Dolayısıyla evet, korkunç gelebilir, alışık olmadığımız bir şey. Sonucunun ne olduğunu bilmeden yola çıkmak, bakın, insanın zihninin kabul edeceği bir şey değildir. Çünkü zihin, bu akıl daima sonucunun ne olduğunu tam kestirdikten sonra, öğrendikten sonra yola çıkmaya hazır olur. Ama bu şekilde beklediğiniz ve her şeyi kontrol etmeye çalıştığınız takdirde yaşamınızı huzurlu ve bereketli bir şekilde sürdüremezsiniz. Bakın, bu aynı zifiri bir karanlıkta elinizde bir lambayla gezmeye benzer. Şimdi zifiri bir karanlık düşünün. Ormanda geziyorsunuz ve elinizde bir fenerin olduğunu düşünün. Bakın, o fener belki 10 metre, belki bilemediniz 15 metre ilerisini size gösterir. Ondan sonra ne olduğunu bilemezsiniz. Ve o karanlıkta ilerlemeniz gerekiyor. Yerinizde de saymak istemiyorsunuz. İlerledikçe önünüzü görmeye başlayacaksınız. Yani aklınız illa 20 metre sonrasını, 30 metre sonrasını öğrenmek istiyor. Fakat onu öğrenmek mecburiyetinde değilsiniz. Hayatı da aynı o şekilde yaşadığınız takdirde, gitmek istediğiniz yolda o şekilde gittiğiniz takdirde her adımdan sonra birazcık daha ötesini görmeye başlayacaksınız. Ve bakın burada Eğer selametle o zifiri karanlıktan çıkmak istiyorsanız, her şeyi gören, her şeyi bilen ve her şeyin kontrolü elinde olan Cenab-ı Hakk'a tam bir teslimiyetle yola çıkmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bakın bu şekilde yola çıktığınız takdirde kalbinize nereye doğru adım atacağınıza dair ilham inmeye başlayacaktır. Bu bir nevi karanlığı gören bir kamera, bir gözlük takmaya benzer. Karanlığı görmeye başlayacaksınız. Sizin için neyin faydalı olduğu kalbinize inmeye başlayacaktır. Ama o kalp bundan evvel yapması gereken kendisini bağlamak, teslimiyetini artırmak. Bu gerçekleştiği takdirde değerli arkadaşlar, o zaman attığınız her adım sizi selamete ve güzel limanlara, güzel neticelere getirir. Evet, biraz korkunç gibi gelebilir ama aslında kalp için korkunç değil. Çünkü kalbin hılkatinde, fıtratında teslimiyet yatar. Fakat zihnin, özellikle nefsin elinde olan zihnin kesinlikle hoşuna gitmez. Çünkü kontrolü veriyorsunuz, kontrolü devrediyorsunuz. Bu kolay gelmeyebilir ama o sesin, o vesvesenin nefisten geldiğini bilincinize getirerek, ruhun ise devamlı bağlılık arayışı içerisinde olduğunu hatırlamanız size bu konuda yardımcı olacaktır. Teslimiyet ile kendinizi ve hayatınızı istediğiniz doğrultuda güzel bir şekilde geliştirebilirsiniz, şekillendirebilirsiniz değerli arkadaşlar.